Üzerinde çalıştığınız kız, sporcu kişiliğinizden hoşlanmadı mı? Bilmem, bir şey demedi. Olabilir de, olamaz da, belki de. Neyse okuyalım bakalım. Evet. Spor ile ilgilenmeyen kızlar, genellikle gezmekten ve eğlenceden hoşlanırlar. Şimdi siz onu derhal gezmeye davet edeceksiniz. Başarınız yüzde yüzdür.
Niçin arabanı almadın?
Ökkeş iti bilmeyelim diye kaçırmış.
Ökkeş mi?
Şey, yani şoför, çok dalgınım. Yani heyecanlıyım. Yoruldun mu?
İki saattir yürüyoruz.
Minibüse binelim.
Minibüs mü? Aa.
Hop! Dur lan dur! Acelen ne? Geliyoruz, bir iki!
Yer yok be abicim.
Hadi lan tereyağı.
Hadi geç bakalım, geç. Geç sen de geç bakalım. Hadi.
İçerisi hep boş diyeceksin oğlum. Ah senin ustan ben olacağım ki. Senden azlanma, sıkış işte hadi.
Ay ya!
Şoför efendi, yer yok hala müşteri alıyorsun. Yeter artık yahu, sıkıştık kaldık burada.
Ne olmuş yani? Benzine zam, lastiğe zam, yedek parçaya engel. Sıkışacaksın tabii teyze. <laughs>
Helalsin be abi.
Eyvallah anam. Ah ulan şoför olsun da çamurdan olsun be.
Allah Allah, nereden öğrendin bu ağızları?
Muavin daha yeni, bir zahmet şu paraları toplayıverir misin anam?
Ne demek anam? Ayıp ettin. Pamuk eller ceplere, mangırları görelim.
Sarıyer iki.
Nereden bindin?
Taksim'den.
Adam başı birer kağıtta.
Bu ne zam mı be?
Zammı beklesek aç kaldık oğlum.
Paranın üstü ne oldu?
Bozuk verelim beyler, elli kuruşumuz yok. Para üstü köy sandığına langırt. Ona göre ha. Öğren oğlum bunları.
Al, al.
Başka, arkadan beyler.
Bir lira.
Hadi anam, hadi canım.
Benim para ne oldu abi?
Ver bakayım.
Ah be ah, senin gibi muavinim olsa Amerika'ya kredi açarım Allah'ıma kitabıma be.
Sağ ol anam. Köşede hafifle de dökülelim.
Çok teşekkür ederim. Hayatımın en güzel gününü geçirdim.
Sahi mi? Beni aldatmıyorsun ya.
Ho.
Ölsem de gam yemem artık.
O kadar önemli mi senin için? Biliyor musun, çok ama çok şeker şeysin sen.